Selamünaleyküm, saygılar, sevgiler Jetgiller'den. Günaydın herkese. Bu işte kuş kaçırma da olacak, kuş bulma da olacak, indirme de olacak. Sahibine ulaştırma da olacak. Bazıları da şey yapıyor, kendi indirdiği kuşu satıyor. Şey yapıyor. Tamam haklı, kendi indirdiği kuşu satarsın. E kendin indiriyorsun, satıyorsun, sonra kuşunun peşine niye düşüyorsun? Yok benim kuşum kayboldu diyorsun. Sen milletin kuşunu yiyorsun. Yok kuşu getireceğim ayağa. Yok vereceğim ayağa. Yok kuşu getirdim. Kuş kendi geliyor, kuşu verdim diyor. Abi bu işte kuş yersen kuşunu yerler. Sıkıntı. Bu işte hayvan serte düşüyor, kayboluyor. Yolu bulamıyor, rüzgardan kayboluyor. Ne bileyim, yırtıcı alıyor. Sıkıntılar oluyor öyle şeyler. Kuşlar şimdi bir dejenere olsun arkadaşlar. Bir kadroyu güçlendireceğim, bir uçuracağım. Vallahi bir uçum yapacağız. Daha işlerim de var. Vallahi işler çok. Değerli aboneler, durum böyle. Saygılar, sevgiler. Harbi sıkıntılar, sıkıntılar, sıkıntılar. Kılıcın yumurtayı kaydırdım dişi. İnşallah çıkar o dişi. İnşallah. Yavrulara, kuşlara yem su vermem lazım. Hem kuşlar, yavrular, yavruları doyursunlar arkadaşlar. Yavrulara baktım, yavrular aç. Bir de son yavru yumurta. Bunlardan sonra daha yavru yumurta almayacağım, kapatacağım. Mart'ı da beklemiyorum. Ya Mart zaten gelecek de. Nisan'da yavru mavru almayacağım. Baksana bu tüy de zaten bu kuş uçmaz. Bir tık rüzgar var böyle. Bir tık esiyor. Dumanlardan biri de oyuna girmiş, çok güzel. Arap'ımızı uçururuz gene. Sabunlardan uçururuz da o sabunları ben anlamadım. Sabuni. Bunu da uçuracağım da bu kaybolmasın ya. Bu damızlık kalsın bu dişi elimde. Bakacağız, edeceğiz. Uçuracağız. Gezecekler. Görecekler. Şimdi değerli aboneler, saygılar, sevgiler. Şimdi şey yapayım o zaman arkadaşlar. Bu videoyu bak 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 hedefe çıkıyorlar bak. Hedefteki kalan yemleri mi süpürecekler? Süpürün hedefte. Sabuniye baksana, et kızım benim, et. Dumanlı. Abi dumanlı yavrular nasıl oynamasın ki zaten abi. Dumanlı yavrular tabii söker. Arap'ı bir uçurdum şu Ercan abinin bir Arap. Ercan abinin terasına da kedi gelmiş arkadaşlar, komşularının kedisi mi? Lan neden ürküyorlar öyle? Biri bir şey mi silkiyor ya? Benden mi ürküyorlar? Mart'tan mı ürküyorlar? Neyden ürküyorsunuz lan?
Hadi oğlum. Gel. Biraz su vereceğim bak. Uçan dumanlının yavrusu bu arkadaşlar. Bir yavru daha yetişiyor. Bir tanesi öldü. Değerli abonelerim. Ee, lan sen neredeydin lan? Nereden geldin? Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Şimdi uçurma saati geldi. Şimdi içeri alayım, yavaş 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 uçurayım. Aynen. Bir performans yaptırayım kuşlara. Bir de doyurayım sonunda adam gibi. Yeterdir. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler. Ne var ne yok kovalayacağım şimdi.